Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafayı suya batırma challenge yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Evet çocuklarım. <laughs> Benim en sevdiğim renk ne?
Mor.
Yeşil. Ben biliyorum ya ben net kazanırım.
Oldu.
En sevdiğim yemek ne?
Maka şey e,
Bilemedim. Makarna dedi. Şşş.
Sen söyle.
hayır. Şey
Sen söyle.
Annemin en sevdiği yemek.
biber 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 kızartması biber.
Vay paşaya bak be biber kızartması.
Ne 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 dedi? Doğru mu? Ya anne Allah aşkına yalan lan.
Evet. Evet.
Ama bak kaybettin.
Gel.
Ya hayır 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 çok soğuk.
Gel.
Vallahi çok soğuk.
Hadi burnunu sadece.
Tamam sadece.
Tamam.
Ya hiç değmedi ki.
Tamam beni bırakın ben yaparım ha.
Tamam. Heh. Oh tamam.
Allah oldu mu?
Tamam bir soru daha.
Ee, peki ben en çok hanginizi seviyorum?
Miray'ı.
İkinizi. Aa, Miray yapma.
Tamam yeter.